Şimdi sahneye Başkanım, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu davet ediyorum.
Çok kıymetli dostlar, konuklar, sizlerle bugün tabii kıymetli sanatçımız Fatma Girik'i uğurlamak için buluşuyoruz. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun, ailesinin, dostlarının, yakınlarının, hepimizin başı sağ olsun. Sevgili başkanımızın da ifade ettiği gibi 24 Ocak gerçekten bizim için acı bir tarih. Hem Uğur Mumcu'yu, hem Gaffar Okan'ı, hem İsmail Cem'i aynı tarihte kaybetmenin acısını yaşarken o acı güne Türk sinemasının en önemli isimlerinden birisi Fatma Girik de eklendi. Fatma Girik sadece Türk sinemasının önemli bir ismi, sanatçısı değildi. Sanatçılığının yanı sıra sosyal yönü çok güçlü bir insandan bahsediyoruz. Daima halkın yanında, toplumsal sorunları takip eden, emekçinin yanında olan bir sanatçı Fatma Girik. Aynı zamanda dürüst, halkçı, Atatürkçü bir sanatçı Fatma Girik. Zaten çok kıymetli dostları gerçekten sarf ettiği sıfatları dinlerken aslında çocukluktan bu yaşa kadar hissettiğimiz şeyleri tekrar etmiş oldular bir an için. Evet, biz de Fatma Girik için böyle hissediyorduk. Bir köyde yaşarken ya da şehirdeyken ya da üniversite öğrencisiyken ya da şimdiki görevimizde aslında bu duyguları yaşıyorduk diye düşünmeden edemedik. Böyle bir insandı. Özellikle sağlam karakteriyle hep örnek gösterilen bir şahsiyetten bahsediyoruz. İnsanların ruhunda böyle bir duruşu simgeliyordu. Kendisini rahmetle, minnetle yad ediyorum. Aynı tarihte ölen o çok kıymetli insanları da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Devirleri daim olsun. Fatma Girik'in sinemaya verdiği, Türk sinemasına verdiği emeği yine kıymetli dostları çok güzel şekilde ifade ettiler. Çok önemli yer tutan yapıtlarda yer aldı Fatma Girik.
Tabiri caizse Türk sinemasını Fatma Girik'siz anlatamayız, tarif edemeyiz. Birçok farklı karakteri yansıtırken Anadolu'dan öyle simge karakterlerle bizi buluşturdu ki aslında yaşadığımız ülkenin farkına vardık o karakterleri izlerken. Tabii hayata karşı sadece filmleriyle değil, duruşuyla da önemli bir yeri vardı. Özellikle kadın olarak kadın duruşuyla önemli bir yeri vardı. 89 yılında Şişli'ye belediye başkanı olması da, bir kadın olarak belediye başkanı olması da bunun en önemli herhalde göstergelerinden biridir diye söylemek isterim. Birçok alanda öncülük yaptı, direniş gösterdi, hakkını aradı. Sinema emekçilerinin sansüre karşı yürüyüşünü örgütledi, en öndeki saftaydı. Madenciler için, emekçiler için yürüyüşteydi. Yine en ön saftaydı. Böyle bir karakterden, böyle bir önemli insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu gösteriyor ki aslında doğru bildiğinden hiçbir zaman vazgeçmeyen bir insandan bahsediyoruz. Yani susayım, görmeyeyim, duymayayım kolaycılığını hiçbir zaman seçmeyen çok değerli bir şahsiyetten bahsediyoruz. Aynı zamanda eğilip bükülmeyen bir insandan da bahsediyoruz. Sanata ve sanatçılara yönelik baskıların arttığı her dönemde gerçekten böylesi büyük sanatçıları ve böylesi önemli kişilikli, şahsiyetli duruşları insan aramadan edemiyor açıkçası. Biz şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak tam da şu anda Fatma Girik'le ilgili güzel bir kitabın hazırlığındayız. Bu çalışmalar sürerken çalışma arkadaşlarımın kendisini ziyaretinde az önce kıymetli asistanın da ifade ettiği gibi, menajerin de ifade ettiği gibi kitap için röportaj gerçekleştireceklerdi. Ben de açıkçası kendisiyle buluşmayı istediğimi söylemiştim arkadaşlarıma. Hatta arkadaşlarım o isteğimi ilettiğinde duyduğu sevinci ve güzel gözlerindeki ışığı bana aktardıklarında ben de çok büyük onur ve mutluluk duymuştum. Ne yazık ki bu buluşma gerçekleşemedi, böyle buluştuk.
Hayat böyle. Bu tabii benim için de elbette bir ukde kalacak. Kitabını devam ediyor şu anda. Yayınlandığında hep birlikte Fatma Girik'i anmaya devam edeceğiz. Fatma Girik İstanbul'un o güzel hemşerisini, Şişli ilçemizde beraber İstanbul'umuza hizmet eden çok kıymetli sanatçılığının yanı sıra belediye başkanımızı mutlaka bu şehirde layıkıyla yaşatmayı, ismini her daim yaşatmayı özellikli görevimiz olarak biliyoruz. Bir yandan onun eserlerini izleyebildiğimiz, o dürüst kişiliğine, güçlü duruşuna şahit olduğumuz kıymetli bir sanatçıya, Fatma Girik'e sahip olduğumuz için kendimizi şanslı hissediyoruz. Derin üzüntüsü içerisindeyiz Fatma Girik'i kaybetmenin. Sanatçının hakkını veren, halkın büyük sevgisini, yaptığı sanatın hakkını veren ve halkın büyük sevgisini kazanmış. Yani bir Anadolu'nun en ücra köyündeki bir çocuktan, bir kadından tutun bugüne kadar, yani şu İstanbul'daki en sanatçı dostlarına kadar bence herkesin kalbinde derin bir izi ve sevgisi vardır Fatma Girik'in. Ben tahmin ediyorum ki o çok sevdiği hayat arkadaşı Memduh Ün'le buluşacak ve ona kavuşacak. Fatma Girik'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun, yakınlarına, dostlarına, bütün sevenlerine, sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, yolu açık olsun.
Sayın Milletvekili Enginaltan konuşma yapmak isterlermiş. Hayır mı?
Efendim, önce Genel Başkanımızın mazeretini ileteyim. Aileye taziye dileklerini ileteyim. Çıkmışken ben de şu kadar söyleyeyim. Orada yazıyor, seni unutmayacağız. Bazı insanlar unutulabilemez. Kimisi iyiliğiyle, kimisi olumsuzluğuyla. Büyük usta, büyük sanatçı da iyilikleriyle, güzellikleriyle unutulabilmezler arasındadır.
Ancak şunu söylemek lazım. Onunla ilgili konuşmayı biraz haksızlık görürüm. Çünkü onunla ilgili iyilikleri, güzellikleri, yücelikleri herhalde tam ifade edemeyiz. Hani bir şarkı sözü var ya, belki daha kolay olur anlatmak seni konuşmayı hiç bilmeseydin. Biraz da öyle ama benim izlemediğim filmi yoktur. Sanatını icra ederken bir dev, sosyal kültürel yaşamda ise bazen bir karınca, bazen bir kelebek kadar zarif ve naif bir ustayı uğurluyoruz. Işıklar içinde uyusun diyorum. Aileye, sevenlerine, hepimize başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Sağ olun.